Ve bir silgi ve bir ve bir ve bir makas ve bir kalem ve bir ip ve bir kalemlik içinde kalemler var. Rengarenk kalemler var. Bir tane kağıdımız var. Onun üstüne istediğin resmi çiz. Evet, ben bu resmi çizdim. <clears throat> Şimdi <clears throat> bu resmi bununla böyle kenarlarından keselim. Gözlerini de çıkart. Böyle kaldır. Aa! Bunları böyle alalım. Şimdi yere atalım. Şimdi bu gözlerini çıkartalım. <laughs> Evet, oldu. Şimdi ipimizi alalım. İple bağlayacağız. Çok güzel olacak. Yanlış yaparsak diye silgi almıştım. Ama silgi artık gerek kalmıyor. Şimdi o zaman başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi istediğim bir noktaya böyle. Mesela ben böyle izin yapacağım. Sonra orayı böyle hafif o yuvarlaktan keseceğim. Oradan ip bağlayıp arkasından bağlayacağım. Kafama takacağım. Böyle gözleri çok güzel olacak. Gözlerinden benim gözlerim gözükecek. Ne oluyor burada? Aa, aa. Şimdi o zaman başlayayım. Delik, delik. Şimdi ip kesip ipi geçireceğim arasında. Maskemiz hazır. Şimdi onu takayım. De görün. Merhaba. Nasıl oldu? Bence çok güzel. Görüşürüz. Siz de isterseniz yapabilirsiniz.